Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blackpink yapacağız. Ee, Blackpink için hangi yapacağımızı soruyor. Arkadaşlar böyle Blackpink'te bebek gibi söyleyen bir şey var. Anne kardeşim gibi. Bebek gibi söyleyen birisi var. İşte biz o kırmızı saçlı kız yapacağız ama pembe kostüm bende yok arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Bu arada o saç onu ben seçmedim. Kendi karakterimde duruyormuş. Arkadaşlar şimdi topta, aa, aslında bu da kırmızı ama bu topuz. Arkadaşlar. Sadece böyle bir şey var. Burada sadece örgülü örgülü ve şöyle açık kırmızısı var. Siyah kırmızı yani. Kızda da siyah kırmızısı var. Ama kızın bir de kolyesi var. Ama o kolyeyi yapamayacağım. Onun, onun bir de bebek gibi yüzü var aynı kardeşim gibi. O yüzden bunu takacağım. Ama yüzü bu kadar değil. Şöyle mi yapsak? Onun yüzü böyle olmadığı için bence kardeşimin karakterini yapmalıyım. Arkadaşlar bir de bende ceket olarak pembe pijama var bu oyunda. Bende ceket olarak bu oyunda pembe şey var. E, pijama var. İşte mecburen onu yapacağım. Şöyle olsun yüzü. Aynı şey resimdeki gibi. Ama kaşları uyumlu değil. Kaşları kahverengi, saçı da pembe, pardon kırmızı. Şimdi ise kıyafete geldik. Arkadaşlar. Bu arada telefonuna baka baka yapıyorum. Şimdi tac yok. Yani kafasında bir şapka yok. Ceket. Ceket pijama olacak arkadaşlar. Eee... Altını pek yapamayacağım. Altı da böyle mi kalsa? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bir de altında siyah açık pantolon varmış. Bence bu çok şaşkınlık bir şey. Bence çünkü siyah açık pantolon yok. Bir de uzun bir ayakkabı yok. Sadece şöyle bir şey var. Ama bunun hem bu hem bu erkek altı hem de ayakkabılar siyah uyum hem de ayakkabılar siyah uyumlu değil. Mecburen bunu takacağız.
Arkadaşlar şimdi geçtik siyah saçlı kıza. Onun o yüzden onun da şöyle bir şey olduğu için ben gene o şey şeyi yapacağım. Bu sefer üstünü yapacağım. O yüzden bir daha resmini çekip yapacağım. Evet arkadaşlar, ben yanlış anlamışım. Altında bunun gibi bir şey yokmuş. Ben şimdi resminden anladım. Altında bunun gibi bir şey yokmuş. Şöyle bir pantolon varmış. Böyle bir uyumlu siyah bir açık. Bir de şöyle bir karın açık bir oldu. Ee, şuradan hmm, şunu seçmem lazım. Böyle bir ceket var. Siyah. Ama içinde de şöyle bir kabarıklık var. Ama öyle şeyler Roblox'un. İçinde de bir kabarık şey var. Karnı açık bir şey var. Ha tamam buldum. Ama bu karnı kapatıyor neyse. Ay. Şimdi üstündekini soyundurdum. Çünkü ben yanlış anlaşım. Şöyle bir şey varmış. Bir mont. Saçı da biliyorsunuzdur erkek gibi konuşuyor. Kızı şöyle konuşuyor. Ben şarkıda diyordu. Şöyle diyordu. What you got to kim diyordu diyorsunuz. Şu biraz önce yaptığımız bebek şu kırmızı saçlı kız yapıyordu. Ama o şey ama erkek gibi konuşan kızıncı da kaşları da kahverengi ama yakından çektiğim için olabilir. Bütün Blackpink'leri yapacağız. Bütün sarı saçlı Blackpink de var. Bir tane daha siyah saçlı Blackpink var. Onu da yapacağız. Bütün Blackpink'leri yapacağız bugün. Bu arada ben karşıma ablası oluyorum. Abim de burada şu anda. Devre işte çünkü kendi YouTube'una şey diyor. Like atın diyecek biraz daha. Benim sesimde olduğu için like atın diyecek. Bakın şimdi izleyin. Ben like atın, like atın. Abi bir dakika telefonu yazdı. Ben like atarım, like atarım, atarım demem. Kendi, sadece kendi YouTube'uma derim. Vay şansa bak sen. Evet arkadaşlar şimdi saçına geçiyoruz. Şuraya tıklayacağız. Öyle demiş. Şurada arkadaşlar siyah saçı bulmam lazım. Pardon bu vardı ben. Şunu çıkart.
Bulamıyorum ya. <laughs> Eskiden pembe saçlıydı. Şimdi değil ama. Pembe renkli saçım da yok. Sadece mor renkli var. Ama onu da alamam. Dolduruyor yeri o zaman. O zaman biz ne yapacağız? Buraya tıklayacağız. Oradan şöyle toplu saç alacağız. Çünkü saçı orada toplu. Aynı saçlar gibi değil. Roblox saçlar gibi değil. Bakın arkadaşlar, şu saçtan bahsediyorum. Bu pink, pink, pink saç mı demek istiyorlar? Aa, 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 arkadaşlar pink şey rengi. Pink e, pembe rengi. Şimdi takıyorum. Şöyle takabilirsiniz hemen. Bakın şu an saçımda. Şimdi arkadaşlar geldik yüzüme. Yani yüze, karakterin yüzü. Dediğim gibi şöyle ve o, o kız da tamamlandı. Şimdi de ikinci kızımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi şu Blackpink'i yapacağız. Şimdi hızlı söyleyen kızı yapacağız. Saçı dediğim gibi sarı renkte, aynı benim gibi kakülleri var. Karşımda, karşımda var bu arada kakülleri. Aa, kel oldum. <laughs> Yanlışlıkla şu, şu saça baş, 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 başmışım mı? Basmışım. İşte şimdi arayıp bulabiliriz. Hmm, neymiş? Nerede, nerede, nerede o sarı saç? Arkadaşlar ben yanlışlıkla sarı saç çöpe atmayı becermişim. Tamam. Tamam. Geri aldım. Arkadaşlar. Şimdi kıyafette çok pahalı şeyler var ama onlar sadece Roblox'lu. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Şurada. Tamam. Şimdi arkadaşlar kıyafetimde şöyle bir şey var. Mecburen bunu kullanacağız çünkü bende mor pembe ceket yok arkadaşlar. Ve de küpe ve kolye yok. Çünkü oyunda böyle öyle şeyler yok arkadaşlar. Bir dakika telefon kapını. Tamam açtım. Aa, nasıl alacağım ben bunu geriye? Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar altı geçiyoruz. Altında ne varmış? Hmm, tamam anladım. Aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Aynı biraz önceki erkek gibi söyleyen kızın gibi. Böyle bir şey var arkadaşlar ve kızımız bu kadardı. Daha ikinci kızımız var. O da bir açık şapkalı, aynı şey gibi, benim karakterimin gibi.
Hmm. Evet arkadaşlar böyleydi. Ee, gerçekten bravo ile başardık. Şimdi diğer kızımızı geçiyorduk söylediğim gibi. Pardon arkadaşlar, o siyah saçlı değilmiş. Benim gibi kahverengi saçlıymış. Çok pardon, çok özür dilerim. Şimdi açık bir şöyle omuzlu açık kıyafet var ama bende bakın öyle şey var mı gördüm. Yok. Bakın bomboş. Sadece uzun kollu var. Ve şöyle erkeklere göre var. Bunu da erkek abim bana satın alırdı. Ben de aldım. İlk defa böyle bir şey aldım ama mecburen böyle yapacağız. Mecburen. Ya da yapmayalım ya. Şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Bakın. Şunu yapalım çünkü diğer resimini gördüm. Diğer resmine baktım. Şöyle bir şey. Ondan sonra da şöyle böyle bunu tıklıyoruz. Şöyle bir şapkası var. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz bu kadardı. Umarım bir tane daha da Blackpink karakter istiyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Sizi de çok çok beğeniyorum. Sizin YouTube'unuz varsa sizi de beğenirim ama öncelikle şöyle şey yapmamız lazım. Ee, karakterlerimizi böylesi bir ay bir YouTube'a hak ettik arkadaşlar. Bir o bir biz Blackpink kıyafet çekiyorsak bir Blackpink şarkısı da hak ettik arkadaşlar. Bir dakika, kapıyı kapatın. Tamam arkadaşlar, şimdi şarkımıza giriyoruz. Birazcık oynayacağız. Ay, YouTube çıktı reklamda. Tamam. Size duyduğunuz gibi söylüyor. Şuradan açtım. Arkadaşlar biraz Önce anladığınız gibi bitişinde, yani Roblox resmin bitişinde de şey kullanmıştık değil mi? Şey, Roblox karakter, Roblox Blackpink değişim karakterlerinde de şöyle bir şey kullanmıştık. Bitişinde de bu kızı yapmıştık. Hatırlıyor, hatırlıyorum ben. Bugün yapmıştık. E arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Devam edelim.
Down, down. 매일 보이는 얼굴 나는 찾아 baby 여보 보고 싶어. 나 보지 않아.
Ve düğün de yapıyoruz. Orada yabancı. Şimdi ikinci şarkımıza geçiyoruz. Şimdi hızlı söyleyen kızı gösterdi. Yakınlaştırıyorlar, uzaklaştırıyorlar.
Başladık.
지금 내가 걸어가는 거리
Sabri.
널 당기는
Onlar
Hit you with that
Got to
I
I I I I.
Hey. İşte bu kadar da. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.